Tatbikatlar yapıyor, askeri ekipmanlarla gözdağı veriyor. İran, İsrail'e karşı olası misillemeye hazırlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne göre İran'ın İsrail'e saldırısı yakın. İran, Tahran'da şehit edilen Hamas lideri İsmail Haniye'nin intikamını alma konusunda kararlı. Hazırlıklar son sürat sürüyor. Devrim Muhafızları Ordusu Irak sınırında tatbikat yapıyor. Tatbikatın amacı savaşa hazırlık. Amerikan basını da İran misillemesinin yakında olduğunu iddia ediyor. Ordu yetkililerine dayandırılan habere göre Tahran Perşembe günü saldıracak. Ateşkes görüşmelerinden önce İsrail doğrudan hedef alınacak. Bu iddialar İsrail basınında tartışılıyor. Kanal on üç televizyonu İran'ın Hizbullah'la eş zamanlı ya da ard arda birleşik saldırı düzenleyebileceğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri de İsrail'le iletişim halinde. İsrail Savunma Bakanı Amerikalı mevkidaşı Lloyd Austin'la telefonda görüştü. Gallant, İran'ın askeri hazırlığına dikkati çekti. İran'dan geniş çaplı bir saldırı beklediklerini belirtti. İsrail'de olası saldırıya karşı hazırlıklarını yapıyor. Ordu sözcüsü Daniel Hagari ise İsrail ordusunun teyakkuzda olduğunu duyurdu. İsrail'in en büyük destekçisi Amerika Birleşik Devletleri'ndense yardım sürüyor. Austin, olası saldırıya karşı Orta Doğu'ya güdümlü füze denizaltısı konuşlandırılmasını emretti. Pentagon açıklama yaptı. Buna göre Austin, Abraham Lincoln uçak gemisinin başını çektiği taarruz grubunun bölgeye daha hızlı ilerlemesini istedi. Denizaltı yüz elli Tomahawk güdümlü füze taşıyabiliyor. Denizaltının bölgeye gönderilmesinin Pentagon tarafından resmi olarak duyurulması oldukça nadir rastlanan bir durum. Zira Amerika Birleşik Devletleri denizaltıların hareketlerini ve konumlarını çoğunlukla paylaşmıyor. Austin'in bu emri İran misillemesinin de yakın olduğu yorumlarına neden oluyor.